Gözlerinizde yanma, batma, kuruluk, aniden sulanma mı yaşıyorsunuz? Bazen günü tamamlamakta zorlanıyor musunuz? Evet, yalnız değilsiniz. Her geçen gün daha fazla böyle şikayetlerle gelen hastalarımız oluyor. Hem de her yaştan. Maalesef bunda tek bir etken söz konusu olmayabilir. Aslında yaşadığımız çevreden, çalıştığımız iş ortamımızdan beslenmeye kadar birçok şey bunu etkileyebilir. Özellikle bazı ciddi hastalıklar, tiroid rahatsızlıkları, cilt hastalıkları gibi kullandığımız ilaçlar, çalışma ortamımız, klimalar, ekran süremiz, hatta ekranımızın boyutu ve yüksekliği dahi bunu etkiliyor. Kuru göz sendromu her geçen gün daha fazla görülüyor ve çocuk yaşlarda da. O nedenle gün içinde yaşadığımız ortamı nemlendirmeden tutun da içtiğimiz suya kadar bizim gözyaşı tedavilerimizle birlikte çok farklı uygulamalar gündeme gelebilir. Detaylı bir araştırma gerekebilir. Eğer böyle şikayetleriniz gün geçtikçe sizi rahatsız ediyorsa lütfen deneyimli bir göz doktorunuza başvurunuz. Sağlıklı günler dileriz.